Sonra bir baktım karşıdan Sadık müdür geliyor. Bir kaçtım hemen.
Yapma ya, anlamadım peki sizin yaptığınızı.
Nereden anlayacak?
Sizin müdür o kadar saf mı?
Yani şimdi saf demeyelim de. İşin aslını biliyor musun Müjgancığım?
Ne?
Müdür benim adamım.
Ciddi misin?
Diyeyim tabii.
Bu gelen...
Evet, işte o müdür. Otur. Yabancısın diye rahatsızlık çekme. Ben varım yanında.
Kolay gelsin Mehmetcan.
Teşekkür ederim öğretmenim.
Ne yapıyorsun burada?
Arkadaş okulumuza misafir gelmişti öğretmenim. Biz de ev sahibi olarak kendisiyle yakından ilgileniyoruz tabii. Tanıştırayım. Müjgan, Sadık Bey.
Müjgan.
Efendim babacığım.
Babacığım mı?
Babacım ya, ben öyle ev sahibi numaralarını yemem Mehmetcan. Kızıma asılmaya utanmıyor musun?
Ama öğretmenim.
Uzatma Mehmetcan, sınıfına.
Oyuna getirildim öğretmenim. Provokasyona uğradım.
Sen hala burada mısın?
Helal olsun sana be Müjgan. Helal olsun. Bir delikanlıyı hapishaneye düşürdün ya. Helal olsun.
Kaybol Mehmetcan, kaybol hemen.
Benim ne günahım var? Ben de sabahtan beri azar işiteyim.
Ya ne demek benim ne günahım var? Mecbur muydun Japon lokantasına? Üf, rezil olduğumuz yetmiyormuş gibi bir de çiğ çiğ dayadılar o yosunları. Eh, eldik acımızdan. Sandım ki ben de bu adam Urfalı. Şöyle güzel bir kebap yemeye gideceğiz ama...
Esnaf mı değilsen? Kebap yesek olur muydu?
Ya bırak şimdi kebabı mebabı mahu ya aman. Üf, geçti gitti o. Evdekilere rezil oldum diyorum ben sana. Ali Bey'in yüzüne zar zor bakıyorum. Sinem Hanım bir şey diyecek diye elim ayağıma dolaşıyor stresten. Üf üf. Alacağın olsun senin Maho.
Alacağım olsun benim.
Ne olsun?
Alacağım diyem. Gülüyor musun sen?
He, gülüyem. Ama sinirimden gülüyorum.
Gül de nasıl olursa olsun. İster sevinçten gül, ister sinirden gül. Ben de alacağımı alırsam ben de güleceğim.
Şu rezilliğimiz bir geçsin de ondan sonra düşünürüz seni alacağını.
Sen gel ol de ben iki dakikada kapıdayım. Sen ne zaman istersen ben gelirim, alacağımı alırım.
Ama bak şey yapma yani öyle sürpriz müpriz yapma bana bir daha öyle.
Yapanı ayılar kovalasın Harran çölünde. Sen bir hede hamiyet, sen bir hede.
Ya, düşüneceğim.
Düşün. Hep beni düşün Hamiyet.
Kapa Maho. E, kapa telefonu.
Önce sen kapat. Allah'ım bu ne sertliktir ya.
Maho! Maho!
Geldim geldim. Nasıl da acıktım vallahi ya.
Esma Ana dedi ki, Maha bugün bu çubuklarla yiyecek yemeğini.
Yemek ne ki bu değil mi?
Bizimki başka da siye mercimek yaptırdı Esma Ana. O çubuklarla yiyecek yemeğini dedi.
Bize de öğretecek misin ha Maho?
Çubuğuza da yemeğinize de çubuğuza da başlayacağım. Allah'ın Japonları.
Arigato anjin-san Maho.
Oturabilir miyim yanına?
Hayır. Babacığım kızmasın.
Kızmaz.
Sadık müdürün kızı olduğunu niye söylemedin?
Öyle tatlı tatlı konuşuyordun ki kesmek istemedim.
İyi bari eğlendin mi?
Özür dilerim. İki gün sonra gideceğim. Küs kalmayalım olur mu?
Nereye gideceksin?
İsviçre'ye. Dayım orada yaşıyor. Ben onun yanında okuyorum. Tatil için geldim.
Yapma be ya. Biter ne zaman?
Yarı yıl tatilinde. Geldiğimde görüşür müyüz?
Olur ama baban izin verirse tabii.
Sana bir sır vereyim mi? Babam seni çok seviyor.
Biliyorum. O bütün öğrencilerini çok sever. Öyle sert göründüğüne bakma. Baba adamdır Sadık Müdür.
Hadi gidiyoruz kızım.
Hoşça kal, görüşürüz.
Güle güle. Nasıl geçti? Offside be abi, gene offside. Kız iki gün sonra gidiyormuş.
Allah kavuştursun. Allah kavuştursun.
Neyse bu defa çabuk kurtuldu.
Hadi kızım hadi. Geç kalacağız.
Ya gören de benim için değil de senin için gidiyoruz zannedecek pilatese ya.
Ay ne alakası var canım? Allah Allah, tabii ki senin için gidiyoruz.
İyi tamam öyle diyorum işte yani.
Hadi yürü hadi. Ay ne sallandın ya?
İyi tamam öf.
Ajan, istiyorsan göndereyim bizimkilerden birini eve seni ama benim toplantım bir saat sürecek. Bekle beraber gideriz. Bilgisayarda falan takılsan, ha?
Canım istemiyor bilgisayarı.
İyi sen bilirsin.
Gelmiyor musun? Hadi başlıyoruz.
Tamam geliyorum.
Hayır koçum sen de gelsene, biz bizeyiz. Hem reklamcılık öğrenirsin babandan.
Yok sağ ol, reklamcılık istemiyorum.
İyi tamam.
İyi hadi.
Baba.
Ha.
Annemleri arayacağım. Telefonu versene.
Oğlum daha iyi telefondan arasana.
Ya baba ben görüntülü konuşmak istiyorum.
İyi hadi bakalım al bakalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Gözü kör olmuş olan kızı sevmiş, yıllar geçmiş.